Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz yirmi sekizinci bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C D kare, G H kesişimi F eşittir K noktası, A E eşittir D G eşittir bir birim, B H eşittir C F eşittir üç birim, E F eşittir yirmi birim ise E K bölü K F oranı nedir diye soruyor. Şimdi ben burada G noktasından A B kenarına bir dik indirirsem, dikmenin ayağına da örneğin L noktası dediğimde buradaki A L G D şekli bir dikdörtgen olduğu için D G uzunluğu bir ise A L uzunluğu da bir olmuş oluyor. Aynı şekilde E noktasından B C kenarına bir dik indirirsem bu dikmenin ayağına da M dediğimde buradaki A B M E dörtgeni bir dikdörtgen olacağı için A E uzunluğu bir ise M B uzunluğu da bir olmuş oluyor. O zaman ben burada F M uzunluğuna da K dediğimde e, karenin kenarı toplamda burada K artı dört ise burası da K artı dört olacağına göre şu kısma da gördüğünüz gibi K kalmış oluyor. İşte buradan sonra e, karenin kenarı K artı dört olduğuna göre şu uzunluğumuz gördüğünüz gibi toplamda yani G L uzunluğu K artı dört olmuş oldu. Aynı şekilde dediğimize göre bu E M uzunluğu da karenin kenarıyla aynı olacağı için şu uzunluğumuz da K artı dört olmuş oluyor. Şimdi şuradaki dik üçgene bakarsanız dik kenarları K ile K artı dört. Aynı şekilde buradaki dik üçgende de dik kenarlar yani doksan derecenin kolları K ile K artı dört. O zaman bu üçgenler yani buradaki E F M dik üçgeni ile buradaki G L H dik üçgeni e, kenar açı kenar eşliğine göre birbiriyle eş olmuş oldu. Onu da şu şekilde yazarsak e, gördüğünüz gibi G L H dik üçgeni ile eş oldu. E M F dik üçgeni birbiriyle eş olmuş oldu. Şimdi bu üçgenler eşse eşit kenarları gören açılar da eşittir. Örneğin buradaki dik üçgende K'nın karşısındaki şu açıya ben alfa dersem buradaki dik üçgende de K'nın karşısı şu açı örneğin alfa olur. Aynı şekilde buradaki dik üçgende K artı dördün karşısına şu açıya ben beta dersem aynı şekilde buradaki üçgende de K artı dördün gördüğü şu açı yine beta olmuş oluyor. Şimdi alfa artı beta doksan olduğuna göre bu dik üçgenlerde. Şimdi bir kere burada gördüğünüz gibi aynı zamanda bir Z kuralı var. E, Z kuralına göre burası beta ise şu açı da zaten beta olmuş oluyor. Alfa artı beta doksan olduğu için şurası da gördüğünüz gibi doksan derece yani dik olmuş oldu. Yani karenin içinde iki tane eş üçgen bu şekilde kesişiyorsa bunlar mutlaka dik kesişmek zorunda. Bunu belirledikten sonra biz aslında K'yı da bulabiliriz. Çünkü soruda bize E F uzunluğu yirmi birim olarak verilmiş. Burası K, burası K artı dört, hipotenüs de yirmi olduğu için bu on iki, on altı, yirmi üçgenini sağlamış oluyor. Çünkü K'ya burada on iki verdiğinizde on iki artı dörtten K artı dört dediğimiz yani karenin bir kenarı da on altı birim gelmiş oluyor. Şimdi bunu belirledikten sonra soruda bize e, E K bölü K F oranını sorduğuna göre bu oranları belirleyebilmek için ben örneğin burada E K'yı hesaplamaya çalışacağım. E bunu yapabilmek adına da şuradan bir tane dik indirirseniz, şimdi gördüğünüz gibi şurası beta ise Z kuralına göre şu açı da beta. Aynı şekilde buraya da zaten alfa kalıyor. Buradaki küçük alfa artı beta doksan üçgeni de yine üç dört beşgenin katı olacak. Alfanın karşısı üçün katı olduğuna göre burası üç K diyebilirim. Aynı şekilde burası dört kalmış oluyor. dört K gördüğünüz gibi burada bire denk geldiği için dört K bir ise K buradan bir bölü dört oluyor. üç K dediğimiz ifade de üç çarpı bir bölü dörtten üç bölü dört olmuş oluyor. Onu da burada yerine yazarsak şurada üç K dediğimiz ifade gördüğünüz gibi üç bölü dört olmuş oldu. Onu da buraya yazıyorum. Burası üç bölü dört. O zaman şu kısımda K artı bir dediğimiz kısım zaten K burada on iki idi. K on iki ise on iki artı birden bu kısım toplamda on üçtü. on üçten üç bölü dördü çıkarırsam geriye kalan şu kısım şu dik üçgenin hipotenüsü olmuş olacak. E, dolayısıyla on üçten üç bölü dördü çıkarırsam orası da gördüğünüz gibi kırk dokuz bölü dört olarak gelmiş oluyor. Şimdi kırk dokuz bölü dört dediğimiz ifadeye de örneğin şuradaki hipotenüse biz burada beş A dersek bu da üç dört beşgenin katı geliyor. Bu da alfa artı beta, e, alfa beta doksanlı bir üçgen olduğu için. Alfanın karşısına yine ben örneğin üç A dersem şu bize sorulan e, lazım olan E K kısmı da dört almış oluyor. O zaman burada beş A kırk dokuz bölü dörde denk gelmiş oldu. beş A kırk dokuz bölü dört ise A burada beşi paydaya atarsanız kırk dokuz bölü yirmiye denk gelmiş oluyor. E bize sorulan yani bize lazım olan E K uzunluğu da dört A olduğu için e, dört ile kırk dokuz bölü yirmiyi çarparsanız dört ile yirmi sadeleşeceği için kırk dokuz bölü beş kalmış oluyor. E, soruda bize E F uzunluğu da yirmi verildiğine göre yirmiden kırk dokuz bölü beşi çıkarırsanız geriye kalan kısım yani K F uzunluğu da e, yirmi eksi kırk dokuz bölü beşten gördüğünüz gibi geriye elli bir bölü beş kalmış oluyor. E, soruda bize E K bölü K F oranı sorulduğundan paydalar zaten birbirini sadeleşe götürdü. O yüzden E K bölü K F oranı sonuç olarak kırk dokuz bölü elli bir olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız dediğimiz gibi kırk dokuz bölü elli bir olmuş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.